Şimdi gerektiğinde yalan söylemekten kaçınmayın. Halka anlattıklarınızın gerçek olması şart değil. Önemli olan kitleleri inandıracak ve uykuya geçirecek yalanlar söyleyebilmektir. Halkı her zaman ateşleyin, soğumasına, düşünmesine asla izin vermeyin. Gerekirse sadece tek bir rakibinize odaklanın ve kötü giden her şeyi onun üzerine yıkın. Hakimlere, savcılara dikkat edin. Olumsuz kararlar alanlar hakkında derhal işlem yapın. Gazeteciler önemlidir. Onları ve patronlarını satın almak, devşirmek ve çıkarlarımız doğrultusunda kullanmak için her şey yapılmalıdır. Bunlar iktidar partisinin sözleri değil, bundan 80 yıl önce sarf edilmiş, ortaya konmuş, Goebbels tarafından ortaya konmuş ilkeler ama eminim gittiği cehennemde gururla yukarıdan bir yerlerden sizi izliyor. Çünkü inanın o dönemde bile bu kadar bu ilkelere sıkı sıkıya bağlı kalınmamıştır. Gerçeğin peşindeki gazetecileri hapislerde çürütüyorsunuz şu anda. Bunu yaparken kimsenin okumadığı yüzlerce gazete, kimsenin almadığı, bakmadığı televizyon oluşturdunuz. Baktınız olmadı. Bu sefer insanların okuduğu, insanların izlediği yerleri ele geçirip bunlar vasıtasıyla bu yalanları yaymaya çalıştınız. Ya baktınız yine olmadı, herkes sosyal medyaya kaçtı. Bu sefer ne yaptınız? Sosyal medyada maaşları nereden ödendiği hala belirsiz bir grup troll ordusu kurdunuz ve bununla önünüze gelen herkese iftira attırmaya, hakaret ettirmeyi adeta marifet sandınız ve devam ediyorsunuz. Şimdi kim bu troller? Bu troller kim? Bu trollerin kim olduğunu bir anlatayım ben size. 3 grup troll var biliyor musunuz? Birincisi HDP'nin grup önerisinin verdiği konu. Maaşlı trolleriniz, ordularınız. Maaşlarını ödüyorsunuz bunların. İkinci grup kim? Kendini gazeteci sanan ama ilk grupla aynı yerden mamalanan, havuz medyası diyorlar burada, ben sevmiyorum, lağım medyasının fareleri. İkinci grup. Üçüncü grup var. Yaptığı rezillikler yüzünden sizin bile dayanamayıp görevden aldığınız, tek ekmeği orada internette ona buna sarmak olan siyasi meftalar. Üç grup trolden bahsediyoruz. Bir tek peki bunlarla mı uğraşıyoruz arkadaşlar? Yok, bir tek bunlarla uğraşmıyoruz. Acıklı bir şey göstereceğim. Yeşil Beneklilerden sorumlu Devlet Bakanı Sayın Mahir Ünal. Yani bakın burada aşağıdan kendi de trollenmiş galiba. Yapma bir şeyi almış bir CHP üyesine, Mücahit Avcı'ya resmen hedef gösteriyor. Ya bu arkadaşımızın almadığı hakaret, almadığı tehdit kalmadı. Ve İsmail Emre Telci avukatı sağ olsun gitti şimdi bir başvuru yaptı Mahir Ünal hakkında. İftira ve hakaretten şikayetçi oldu. Ben gerçekten ne bir milletvekiline ne bu mevkilerdeki bir arkadaşımıza bu şekilde bir yalan belgeyle internete koymayı yakıştıramıyorum. Ve hala girdiğimde baktım.
Buyurun toparlayın Sayın Milletvekili.
Teşekkür ediyorum. Ne yazık ki üzülerek söyleyeceğim, bu tweet hala yerinde duruyor. Bir tek biz mi nasibimizi alıyoruz? Bir tek biz nasibimizi almıyoruz ama en çok biz nasibimizi alıyoruz. Biz derken kim bu? Biz kadınlar. En çok yine kadınlar nasibini alıyor. Az önce Sayın Ersoy'un da belirttiği gibi en çok Sera Kadıgil alıyor. En çok Nurhayat Altaca Kayışoğlu alıyor. Canan Kaftancıoğlu alıyor. Başak Demirtaş alıyor. Nevşin Mengü alıyor. Berna Laçin alıyor. Neden alıyorlar peki? Neden bu kadınlar sizi bu kadar delirtiyor? Çünkü çok sevdiğim bir laf var benim, İtalyan bir yazarın. Hiçbir gerici hareket kadınların desteği olmadan iktidarını sürdüremiyor. Ama aksine hiçbir diktatörlükte kadın mücadelesi olmadan devrilmiyor. İstiyorsunuz ki evde oturalım ve sadece çocuk bakalım. İstiyorsunuz ki memlekete dair hiçbir derdimiz olmasın. O yüzden özellikle kadınları hedefe oturtuyor sizin bu maaşlı askerleriniz. Bir kez daha buradan yazıklar olsun diyorum ve bunların maaşlarını kim ödüyor? Bunun araştırılması için de bu önergeye destek verdiğimizi genel kurulun bilgisine sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Adalet ve Kalkınma... Buyurun Sayın Turan. Sayın Turan buyurun.
Ancak afaki konuşmalarla tüm AK Parti itham eden, izam eden bir tarz reddediyoruz. AK Parti hiçbir trole para vermemiştir. Hiçbir trole benzer özellik yapmamıştır. Kaldı ki mahkeme konusu
Buyurun gelin genel merkeze size Hanım. Gelin genel merkeze size Hanım.
Peki, teşekkür ederim. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına, pardon, Sayın Beştaş buyurun.
Ne demek o? Ne demek o?
Bir dakika.
Car car ne demek? Car car ne demek? Car car ne demek? Öyle diyemezsin, özür dileyeceksin. Öyle diyemezsin. Kadın olduğun için diyorsun. Kadın olduğu için diyorsun.
Evet. Sayın milletvekilleri, bu bağırmaların bir yararı yok. Grup başkan vekilleri söz istiyor. Hüda Hanım. Sayın Grup Başkan Vekili Sayın Beştaş, söz mü talebiniz var? Buyurun.
Başkan, car car lafını takdir edersiniz ki meclisin dili değil. Kabul edemeyiz. Yani bizim partiden mensup bir arkadaşımız olması gerekmiyor. Dün bizim bir arkadaşımıza sokak ağzı demişti. Hem de bir akademisyene, bir profesöre, Amerika'da eğitim görmüş bir arkadaşımıza. Ama bu bir sokak dili ve bir kadına yapılması kesinlikle, kesinlikle tasvip edilecek mesele değil. Bence geri almalı.
Peki.
Bunu öneriyorum. Yok, bir şey daha söyleyeceğim. Sayın Turan çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki AK Parti dedi hiçbir trole maaş vermiyor.
Tamam. Vermiyorsa lütfen bu önergeye olumlu oy versinler.
Peki.
Çünkü biz bu troll ordusunun 7500'e yakın içinde ağırlıklı zaten yeşil küre dedikleri bu insanların hayatları nasıl tehdit ettiğini, nasıl cinsiyetçi küfürler ettiklerini, nasıl aşağılama
Açayım mı şeyi tekrar? Buyurun, buyurun.
merkezi düzeyde 7000 tam sayıyı bilmiyorum, 7500 diyeyim, hesabı milyonlarca attığı tweetle yasakladı ya, Twitter'dan çıkardı. Mahir Ünal sahiplendi, iktidar sahiplendi, Cumhurbaşkanlığı bu hesapları sahiplendi. Biz de diyoruz ki gelin burada araştıralım. Trollerle ilginiz nedir? Para verdiniz mi? Ne kadar para verdiniz? Eğer bu önergeyi reddederseniz siz korkuyorsunuz demektir. Ben bunu Türkiye'ye de söylüyorum.
Sayın Turan buyurun.
Sayın Başkan, öncelikle CHP ile olan tatlı bir polemimize HDP'nin bu kadar sahip çıkılmasını garipsiyorum. Bu bir. İkincisi, şu anda olduğu gibi burada bir
Sayın, bir dakika. <laughs> Sayın milletvekilleri.
o zaman hep konuşun, biz dışarı çıkalım, olur mu?
Sayın milletvekilleri.
Sayın Başkan, şu an klasik bir yaklaşım görüyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Değerli milletvekilleri,
Her şeyi söyleyecekler, hakaret edecekler, iftira atacaklar. Ama biz daha kelimenin başındayken bile bağırmaya başlayacaklar. Bir daha söylüyorum. Car car demek, hiç durmadan yüksek sesle gürültü yapmak demek. Bir daha söylüyorum. Kürsüde konuşurken her türlü hakaret yapmalarına, iftira yapmalarına rağmen daha ağzımızı açtığımızda bizi anlamak yerine ne diyor bu adam demek yerine bir insan bağırıyorsa bir daha söylüyorum, car car yapma kardeşim, dinle bir önce.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Balıkesir Milletvekili Mustafa Can Bey buyurun.
Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Türkiye'de son derece etkin bir şekilde kullanılan dünyanın büyük sosyal medya platformlarından Twitter bir açıklama yaptı. Ve dedi ki Türkiye'deki kullanıcılara hedef alan, koordineli bir şekilde sahte faaliyetlerde bulunan kullanıcıların oluşturduğu bir ağ tespit edilmiştir. Ve bunun üzerine 7340 hesabı kapattığını duyurdu. Gerekçe olarak da manipülasyonu engelleme politikalarının ihlalini gösterdi. Ve hesaplardan yapılan paylaşımlarda AKP yanlısı siyasi söylemlerin yapıldığını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok güçlü destek verildiğini belirtti.
Şimdi Twitter'ın birlikte çalıştığı Stanford İnternet Gözlemevi'nin raporuna göre bu hesaplardan, bu ağdan 37 milyon paylaşım yapılmış. Ve bu Stanford araştırmacıları Aktroller adlı bu grubun sıklıkla gazetecileri, politikacıları ve muhalifleri hedef aldığını, sadece hedef almakla kalmadığını, aynı zamanda bazılarının hesaplarını çaldığını, bununla da kalmadığını, ayrıca bu troll ağının aynı zamanda kripto para birimiyle ilişkili ticari etkinlikler içinde kullanıldığını açıkladı. Şimdi Twitter'ın ilgili hesapları ifşa etmiş olması durumu iddia olmaktan çıkarmakta ve söz konusu organizasyonun varlığı somut verilerle açıklanıyor. Global Sosyal Medya Ajansı'nın yayınladığı 2020 Türkiye İnternet Kullanım Raporu'na göre Türkiye nüfusunun %74'ü internet kullanıyor. Ve yine %64'üne tekabül eden 54 milyon kişi de sosyal medya kullanıcısı. Şimdi internet ve sosyal medyanın bu kadar yaygın kullanıldığı, yoğun kullanıldığı bir ülkede sosyal medya aracılığıyla siyasi manipülasyon yapılması demokrasi açısından ciddi bir olaydır. Ve sosyal medyanın kullanılması veya manipüle edilmesi ifade özgürlüğünün de çok açık bir şekilde ihlalidir. Bu ifşa edilen ve kapatılan hesaplar muhalif olan çok sayıda internet kullanıcısını, siyasi partiyi, meslek odasını, gazetecileri ve siyasetçilere hedef gösterdi ve tehdit etti, nefret söyleminde bulundu ve bunlar üzerine özellikle seçim dönemlerinde ciddi seçmen eylemlerinin yönlendirildiği ve manipüle edildiği açıklandı. Ve bu hesaplar üzerine polis harekete geçti, adliye harekete geçti ve birçok insan hakkında soruşturma yapıldı, gözaltılar yaşandı. Ve yine aynı araştırmada AKP'nin özellikle 2013 yılında gezi eylemleri sırasında sosyal medya üzerinden kamuoyu düşüncesini şekillendirmek ve muhaliflere karşı çıkmak için 6.000 kişiyi işe aldığı açıklandı. Yani siz bu ülkenin kamu kaynaklarını, halkın parasını sosyal medyada insanlara hakaret etmeleri ve tehdit etmeleri için bu trollere mi harcadınız? Twitter'ın somut verilere dayandırarak yaptığı açıklaması göstermektedir ki Türkiye'de sosyal medya aracılığıyla siyasi manipülasyon yapılmaktadır. Şimdi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun bu açıklamalar üzerine bir açıklama yaptı ve dedi ki bu uygulamalar bir siyasi harekete hedef almaktadır.
Fahrettin Altun Twitter'ın kapattığı hesaplarının AKP'nin gençlik faaliyetiyle bağlantılı olduğunu söyledi. Şimdi bir siyasi harekete hedef alıyor açıklamasını Fahrettin Altun'un yapması ayrı bir tartışma konusu ama bu bir itiraftır ve biz demiyoruz, kendisi diyor, bizzat gençlik faaliyetinin troll olarak nitelendiriyor Altun'un bu açıklaması. Troller adeta AKP'nin sosyal medyadaki istihbarat gücü olarak çalıştırıldı. Ve AKP döneminde biliyorsunuz basın artık özgür değil. Tamamen talimatlı medya. HDP'lilerin olmadığı programda HDP'liler tartışılıyor. Kadınların olmadığı programlarda kadınlar tartışılıyor. Ve artık hiç kimse televizyon doğru düzgün seyretmiyor. Halkın çoğunu sosyal medyadan doğru bilgi alma ve haber alma hakkını kullanıyor. Ve bunun üzerine anlaşılan o ki sosyal medya ele geçirilmeye çalışılıyor ama bu sosyal medya bildiğiniz gibi değil, öyle talimatlı ele geçirilecek bir mecra değil. Tabii bu sırada AKP sosyal medya hesaplarına etik kurallara uyuyorum diyerek Yeşil
Buyurun.
Top uygulaması başlattı biliyorsunuz ve dün Mahir Ünal Yeşil Top uygulamasının başarıya ulaştığını ve artık bitirileceğini açıkladı. Şimdi sosyal medyadan özellikle Sayın Başak Demirtaş ve Canan Kaftancıoğlu'na hakaret edip kadın düşmanı ve cinsiyetçi saldırıda bulunanların, bunlarla ilgili suç kişiseldir diyenlerin bu yeşil toplu paylaşılan hesaplarla ilgili herhalde suçun kişiselleştirilmeyeceğine dair bir açıklama yapması gerekiyor ve kişiseldir diyerek sorumluluktan kaçamayacağını da bilmesi gerekiyor. O nedenle bu hesapların yaptığı tüm manipülasyonların araştırılması, iktidarla ilişkisinin tespit edilmesi, bunlara kamu kaynaklarından para verilip verilmediğinin açıklanması, ayrıntılı olarak araştırılması gerekmektedir ve bu da halk adına meclisin sorumluluğudur. Teşekkür ediyorum.
İYİ Parti grubu adına Ankara Milletvekili Ayhan Altıntaş. Buyurun Sayın Altıntaş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, HDP'nin grup önerisi üzerine söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Yüce Allah'tan ordumuzu muzaffer kılmasını niyaz ederim. Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Amin.
Dışişleri Komisyon Başkanımız Büyükelçi Volkan Bozkır'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanlığı'na seçilmesinden dolayı tebrik ederiz. Uluslararası başarılar partiler üstüdür, ülke olarak gururumuzdur.
Öneride bahsedildiği gibi Twitter'ın kapattığı bu 7340 hesap, troll hesap olarak da bilinen, manipülasyon yaptığı iddia edilen hesaplardı. Twitter'ın açıklamasında bu hesapların Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la iltisaklı olduğu da belirtildi. Gezi olaylarına kadar sosyal medyayı es geçen iktidarın bu tarihten sonra Sayın Bülent Arınç'ın tabiriyle troll ve troliçe ordusu kurduğu söylendi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun bu durumu reddetti. İktidar lehine övme, muhalifleri karalama ve iftira kampanyaları açan bu hesapların gerçek niteliğini ortaya çıkarmak amacıyla verilen bu öneriyi destekliyoruz. Sosyal medyaya bakıldığında bu trollerin birinci görevleri Sayın Cumhurbaşkanı'nı övmek, ikinci görevleri de muhaliflere sövmek. Sövmek diyorum çünkü baktığınız zaman bu kişilerin pek çoğu iki kelimeyi yan yana getirip mantıklı cümle kurabilecek kadar yetenekli değiller. O açıklarını söverek kapatıyorlar. Değerli milletvekilleri, dün Genel Başkanımızın grup toplantısındaki konuşmasına TRT maalesef yer vermedi. Basında, medyada kurduğunuz baskıdan dolayı da konuşmalarına yeterince yer verilmiyor. Bu vesileyle Genel Başkanımız Meral Akşener'in dünkü konuşmalarından konumuzla ilgili bazı cümleleri okumak istiyorum. Bu sayede TRT de mecburen yayınlayacaktır. Dün grup toplantımızda Genel Başkanımız ne demişti? İktidardakilerin yönetim anlayışına bakın. Güzelim memleketi düşürdükleri duruma bakın. Türkiye parayla sanal şakşakçı tutacak bir liderliği hak etmiyor. Türkiye demokrasi fukarası Rusya ve Çin'le birlikte anılmayı hak etmiyor. Türkiye bir kabile devleti muamelesi görmeyi hak etmiyor. Sen gitmişsin parayı bastırıp insan istihdam edip sahte isimlerle sahte hesaplar açtırmışsın. Troller sanal ama 3600 ek gösteriye bekleyenler, EYT'liler gerçek. Açtığınız ekonomik paketleri sanal ama mutfaktaki yangın gerçek. TÜİK'in rakamları sanal ama atanamayan öğretmenler gerçek. Uçan Türkiye sanal ama işsiz milyonlarca gencimiz, geçinemeyen vatandaşımız gerçek. Aziz milletim, biz iş bulamıyorken siz bu ahlaksız trollere ne hakla para yedirirsiniz diye hesap sorun. Telefon açın, e-posta yazın. Siz benim aklımla, ferasetimle alay mı ediyorsunuz diye sorun. Sorun belli ki utanır, temiz.
Buyurun toparlayın.
Sorun ki belki utanır, temiz siyasete mecbur kalırlar. Sorun ki belki utanır, siyasetin millet için yapıldığını hatırlarlar. Dün Genel Başkanımız bunları ve daha çok fazlasını söylemişti. Ama vaktim bu kadar. Genel Kurulu saygılarımla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil. Buyurun Sayın Kadıgil.
Çıkarabiliyoruz değil mi başkanım? Sayın Başkan, sayın üyeler, genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Söz almışken ben de dün Şırnak'taki terör saldırısında yitirdiğimiz 4 emekçi kardeşimizi ve 3 yıl önce bugünlerde hayatını kaybeden hemşerim